Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kardeşimle beraber arkadaşlar birbirimizi ne kadar tanıyoruz ee, testi yapacağız arkadaşlar. Hoş geldin Efe.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Allah iyilik versin. Bugün e, birbirimizi ne kadar tanıyoruz yapacağız arkadaşlar. E, önceden ben biliyorsunuz kuzenimle yapmıştım. Bayağı bir eskiden. iki yıl falan oldu. E, bu test nasıl olacak arkadaşlar? E, benim <clears throat> hazırlamış olduğum sorular var burada. E, siz göremiyorsunuz. E, kaç tane soru var? on iki tane soru var arkadaşlar. Bu soruları birbirimize, hani ben okuyacağım bu soruları. E, karşılığında burada kağıtlarımız var. Bu, bu kağıtlara cevabını vereceğiz. E, bakmaya bakmadan, anladın mı Efe? Sen biliyorsun zaten mantığını. E, böyle bir video olacak. E, hazır mısın?
Evet.
E, benim hakkında pek bir bilgin var mı senin? Aha, bu arada Beytu geldi.
<laughs>
Evet, basıldık videoda. <laughs> Evet, hoş geldin Beytu.
Eve misafir. Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Ha, biz de videodaydık. Evet, devam ediyoruz. Neyse, e, biz videomuza devam edelim. E, başlayalım. Hazır mısın Efe?
Hazırım.
İlk sorumuzla başlıyorum. Yerde yangın var ve sen varsın. Ben bir de seni senin sevgilini kurtarmam gerek. Birbirimizi arasında yani hangisini seçersin demek istiyor.
Hmm.
Yani beni mi seçersin?
<laughs> Hiçbirisi.
Bak sevgilim var. E, beni mi seçersin yoksa e, sevgilini mi seçersin? Onun cevabını ver.
Tamam, yazarım ben.
Ben cevabımı vereceğim, sen de onun cevabını vereceksin.
Bunu kim yazdı bunları?
Ben yazdım. Şimdi başladık. Evet, ben cevabımı verdim.
Ben de.
İkisi de, ikisi de doğru.
Hazır mısın?
Güzel.
Gösterelim mi? üç, iki,
Sene sene.
seni kamera ters göstermiyor değil mi?
Ay, yok yok göz göstermiyor.
Beni mi? Aynen. Evet. Efe'yi kurtardım yani, kardeşim sonuçta.
Sen. Ha aynen. Tamam. Şimdi ikinci soru.
İkinci soru.
Ee,
En sevdiğin yemek.
Ben bile bilirim yani. Heh.
Efe'nin en sevdiği yemek ne olabilir? Tamam, ben de yazdım.
Aa evet.
Göster. Ne yazdın sen?
Makarna, <laughs> döner.
Makarna. Doğru mu Efe?
doğru.
Döner.
Döner doğru. Tamam de.
Aslında döner değil ama neyse tamam.
Yanlış mı?
Yok yok.
Ne seviyor?
Yani döner
Ceza var bak. Su içme cezalı bu arada. beş bardak.
Ama şey oluyor mu?
Yo.
Yemek oluyor mu?
Yemek oğlum, en sevdiğin yemek diyor.
Tamam.
Tamam, senin senin makarna mı?
D doğru mu?
Evet doğru.
Senin makarna mı?
Döner. Tamam, D, D harfi koydum yani doğru demek.
Tamam doğru.
Mafya tarafından kaçırılmış olsam tam o sırada sevgilin seni arayıp seni evine çağır, e, çağırırsa hangisini seçersin?
Mafya tarafından kaçır...
Beni mi kurtarmaya gelirsin yoksa kızın evine mi?
Dur ben okuyayım.
Tamam anladım ben.
Mafya tarafından kaçırılmış olsam tam o sırada sevgilin seni arayıp seni evine çağırsa hangisini seçersin? Benim mi kurtarmaya gelirsin yoksa kıza, kızın evine mi gidersin?
Bu cevabı sen de biliyorsun.
Sence ben öyle mi yaparım Efe? Veyahut da sen?
<laughs> Gidersin.
Ben seni tahmin edeceğim. Bence yazıyorum.
Ama abi hep bu böyle şeyli. Sen mi ben mi? O böyle o tür şeylerden.
Aynen. Aynen.
Mesela mafya tarafından kaçırılmış sevgilim var.
Yazdım.
Yap.
Mesela şu şöyle bir soru abi değil mi?
Göster. Beni kurtarırsın sen bence.
Kardeşim mi?
Sen?
Aynen sen.
Hayır ben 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 kimin yanına giderdim? Onu diyorum sana. Sen hala anlamadın galiba.
Sen senin yanına diyorum işte mal.
Hayır bak şimdi. Ben burada tahmin ettim bak. Diyor ki mafya tarafından kaçırılmış olsam diyor. Hani e, hangi kimin yanına gider? Benim yanıma mı gider acaba Efe yoksa kızın yanına mı gider?
Ha.
Ben tahmin ettim.
Dur dur.
Dedim ki Efe benim yanıma gider dedim.
Ay, tamam. Tamam benimki de aynı cevap.
Sen, aynı mıydı?
Normalde. Aynı ben soruyu yazamamışım.
Tamam o zaman.
Doğru.
Tamam doğru doğru.
Aha şey gitti.
D doğru.
Heh.
Tamam doğru.
Doğru.
Alta koy bence şöyle.
Benim yanıma mı giderdin yoksa kızın yanına mı?
<laughs> Senin.
Tamam o zaman.
Senin yanına yazmışım ya, görmüyor musun?
Ha, tamam.
Tamam.
Benim yanıma mı yoksa kız arkadaşının mı yanına?
Evet diğer soruya geçelim. on bin T L paran olsa ne yapardın?
Eray abi veri.
Bence Efe ne yapardı?
Ben biliyorum.
Bak hadi dur.
Sen beni tahmin edeceksin, ben seni öyle.
Bak tamam.
Hala anlamadıysam ama.
Dur ben ben basmış gibi oldu ama videoyu.
Tamam bitti.
Videoyu bastın zaten. Gösteriyorum, hazır mıyız? üç, iki, bir. P C alır Efe, bilgisayar alır. Sen ne yazdın?
Tofaş alır.
Tofaş alır.
<laughs>
Ha.
Araba yani.
Araba alırdım, doğru, güzel.
Doğru doğru.
En sevdiğin çizgi film.
Çizgi film izlemiyorum ki.
Dur, Efe'nin en sevdiği, eskiden izliyordun.
<laughs> Ha eski.
Ben de eskiden izliyordum.
Tamam.
Tahmin et.
Beni bilirsin
Ben cille
Ben biliyorum
bak.
cille.
Efe'ninkini.
Bilirsin.
Ben biliyorum. Cille cille.
Dur sus sus. Bunun neydi? Dur ben bilmiyorum bununkini.
O nasıl yazılıyordu lan?
Cille mi?
Yok yok.
O G.
Dur tam buldum.
Keloğlan. Keloğlan.
Yok ya, dur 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 dur.
Kanka sen söyleme.
Bir dakika.
Keloğlan.
Tamam ben yazdım.
Anam buldum.
Böyle mi yazılıyordu lan bu?
O G.
Dur şuna bakmayın da. Göster, üç, iki, bir.
Johnny Bravo. Ah, kızların
Ogi.
Hayır yanlış.
kız.
Ogi değil mi?
En çok Ogi'yi sevmiyordum. Ben Ten'i seviyordum.
Hadi ya, yanlış. Y atalım.
Aa,
Benim, senin Johnny Bravo mu?
Yanlış.
Johnny Bravo.
Hayır, Keloğlan masalları. Şaka şaka, Johnny Bravo. Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Hı.
D at. Şu an Efe önde.
Doğru.
Bir kızda aradığın özellik.
Dayak yiyen.
Nefes alsın yeter. <laughs>
<laughs>
Tahmin ediyorum ben Efe senin kızda aradığın. Oğlum ben senin kızda aradığın özelliğin ne olduğunu bilemiyorum.
Hiçbir kızla çıkmadı ki.
Çıktı.
Çıktı mı?
Vardı, sevgilisi vardı.
He. Dur.
İsmini vermeyelim şimdi.
Aynen.
Bence ne olabilir?
Onunla şşş, buldum abi.
<laughs> Dediğimi.
Abi ben buldum, söyleyebilir miyim?
Sen... Hayır hayır, sen bana taktik verme.
<laughs> Tamam.
Dur. Sen bir şey deme.
Tamam. Abi bunu şey yapacaksın değil mi? Montaj. Hı?
Evet.
Tamam.
üç bir.
İki, bir.
Uzun boy.
Uzun boy mu?
Hayır hayır. <laughs> Uzun boy değil.
Ne? Bakımlı olsun.
Doğru mu?
Benim yanlış. İnsan,
Te
Benimki de o da yanlış.
Şş, insan olsun yeter.
temiz ol. Kalbi temiz olsun, insan değil.
Yanlış mı?
Şey yanlış. Uzun boy ne uzun boy oğlum?
Aa, oğlum o var ya.
Yanlışsa Y koydum.
Evet, onda yanlış, senin de yanlış.
Benimki de yanlış.
Tamam, geç.
Yani insan olsun yeter. Hani iyi huylu olsun. Şımarık olmasın.
Abi ama bilirsin ki en sevdiğim bilgisayar oyunu yazmış.
Oğlum koltuk da.
En sevdiğim renk.
Hayır, renk değil.
Evet.
Dur ha.
Diğer sorumuza geçiyoruz. En sevdiğim bilgisayar oyunu.
Ama bilirsin ki kardeşim şimdi ya.
Her türlü biliyorum. Her türlü. Sen, ben seninkini biliyorum.
Tamam. Ben seninkini biliyorum.
Benimkisi? Bir yandan benimkisini de yazın ya. Zula Zula.
Sen ne alaka?
Zula'da ben yokum değil mi? Ay ne Zula'sı ya. Buraları kes abi ya. Ben buralar.
Tamam.
Ne? Heh.
Gösteriyorum.
Göster.
Minecraft.
Aero doğru. Euro Truck Simulator.
Doğru.
Aynen.
Ben biliyorum. Şey
Doğru.
Ama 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 ama
yazacaktım. Zula yazacaktım da.
G.
ama eskiden Zula'ydı. Değil mi?
Eskiden Zula çok oynuyordum.
Bir de G T A yazacaktım lan.
Euro Truck Simulator oynuyordum.
G T A beş yazacaktım da yazmadım.
G T A'da olsun.
Tamam.
Diğer sorumuza
En,
G T A.
geçelim.
en sevdiğin renk. Aa, bulamazsın bunu.
En sevdiğin renk.
Bulamazsın.
En sevdiğin ben ben senin rengini.
Ben senin rengin ne olayım lan?
Ma mavi olmaz be.
Buldum.
Efe'nin rengi ne olabilir?
Ha.
üç, iki, bir. Sarı Efe'nin.
Hayır. Senin siyah mı?
Siyah renk değil ki. Hayır, siyah değil.
Benim turkuazlı.
Benim bordoydu. Yanlış.
Bu arada Benim,
Aa.
Sen de yanlış koydun.
benim turkuazlı.
Bizim bu arada bizim orada Tofaş'ımız vardı.
Ben bordoyu seviyorum. Bu aralar çok bordoya sardım.
Ateş rengi.
Mavi severdim.
Olursa yanım.
Evet. Uğurlu sayın.
Yedi.
Her şeyi biliyorum lan.
Uğurlu sayımı yazdım ben.
Benim oldu sayın değil mi? <laughs> Tamam yazdım ben.
Bakmıyorum, hadi yaz.
Evet, seninkisi o mu? Hayır.
Sen kendi uğurlu sayın değil. Benim uğurlu sayım.
Hayır tamam seninkini yazdım.
Ben e, uğurlu sayıyı e, şey yazdım. E, kendi uğurlu sayım var ya, onunla aynı yazdım.
Anladım.
Belki Efe'nin de öyledir.
Aa, gördüm.
üç, iki, bir. yirmi sekiz.
Seninki, seninki üç değil mi?
Hayır. yirmi sekiz oğlum benim uğurlu sayım. Belki seninkiyle aynıdır diye ben de yirmi sekiz yazdım.
Benimki yirmi sekiz değildi.
Tamam hadi. Yanlış.
<laughs> Biliyorsun onu.
Giresun.
Memleketin plakası.
Ye ye koydum ha.
Çok Y'miz var.
Aşağı geldim. Ha.
Evet.
Tamam son soru galiba bu.
Ee, en sevdiğin YouTuber. Efe'nin. Ne olabilir?
Seninki ne olabilir? Buldum buldum.
Kaptan A T X. Gastrovero.
Neydi lan o Minecraft videoları çekenin adı?
Hayır şey deme. Aklından geçirdiğin değil.
Hmm.
Söyleme. Aklından geçirdiğin değil bak biliyorum ben.
Neyse.
Muhammed Y T.
Neyse ben şey yazdım. Bakma Efe.
Bakma.
Hayır. O değil, yanlış olacak Eray abi.
üç, iki, bir.
Tamam. İki. Bir.
Enes Batur.
Murat abi G F.
Hayır, Furkan Yaman.
Lan nasıl oldu sen onu izliyordun eskiden de?
Eskiden izliyordum da ama en sevdiğim YouTuber Furkan Yaman.
Benim de Enes Batur değil. Deli mi neydi benim?
Yanlış, yanlış, yanlış mı?
Benimki. Evet yanlış biliyorum.
Yanlış, sen de yanlış yazdın. Son sorumuza geçiyoruz. Evet, en can alıcı yerdeyiz şu anda.
Oo.
En büyük hayalin. Sen benimkini yazmayacaksın oğlum, benimkini yazacaksın.
Kafam karıştı. Ha seninki tamam.
Tamam, ben yazdım seninkini.
Ha, <laughs> Emin'in tam üstüne basmışsın.
Bakmıyorum ben, pardon. Az daha bakıyorum.
Aynen, evet sen de üstüne basmışsın.
Tamam.
İkisi de bence doğru aldı.
üç, iki, bir. P C almak senin.
Şey
YouTuber. Hayır bir almak değil de.
YouTuber olmak.
yok lan oğlum, Tofaş Tofaş almak lan.
YouTube'da gelişmek. Evet, yanlış.
YouTuber oğlum sen olmak istemiyorsun.
Ben YouTuber, bak YouTuber da olmak istiyorum. Video hani YouTube'da gelişmek de istiyorum.
Tamam ilk bunu istiyor musun?
Ama
YouTuber olmak istiyor musun?
Ama en ya onu istiyorum
Tofaş da istiyorum.
O hayal değil mi?
ama en çok şu bak.
Bak.
Şu zamanlar ki hayalim araba almak, Tofaş almak.
Niye P C almak değil ki?
Tofaş.
Böyle basacaksın onu.
Yanlış bir.
Böyle modifiye
Tamam tamam.
Sen bilirsin.
edeceksin. Sonra caddede egzozu
Yanlış mı? Yanlış mı benim?
Yanlış P C
patlatacaksın.
Ne?
almak değil ki. Doktor olmak.
Doktor mu olmak istiyorsun? Hadi ya.
Yanlış bildim.
Evet arkadaşlar, sorumuz bitti. Sorularımız.
Şimdi al Beytücüğüm bunu.
Şimdi e, hesap kitap yapacağız. Şimdi kimin kimin en
Al bunu da al. Doğruları veriyorum sana.
Bir, iki,
fazla yanlışı doğrusu var ona bakacağız.
Yanlışları mı şey yapacağız yoksa doğru, doğrulara göre mi su içeceğiz?
Yanlışlarına, yanlışlara göre su içeceğiz arkadaşlar.
bir.
Doldur.
dört, altı, sekiz, on bir, on iki tane içiyorsun.
Doldur, doldur.
on iki tane bardak su içeceksin.
on iki bardak mı?
Evet, bir yanlış, bir yanlış iki şey.
Saçmalama. altı bardak içeceğim. Getir.
Hayır, hayır, on iki bana ne? Abi doldur.
Videoyu bastık. Bastım.
Tamam.
Evet. Evet, ilk bardakla bak. Oğlum ya şu koltuk.
Bir.
Evet, ilk bardakla
Bir.
Altı tane ya da tamam altı tane.
başlıyoruz.
Altı tamam, affetti sen abi. Sakmış.
Şimdi bayılacak ama.
Bir.
Ha hepsini içmemişsin bak, az bir şey kalmış.
Hepsini içmemişsin.
Ha tamam.
Heh, tamam. Halen daha içmiyor.
Oğlum su faydalıdır en azından. O yönden bak.
<laughs> Allah'tan da benim gibi limonu ağzına sıkmadın.
Ama altı bardak da faydalı değil.
<laughs> Korkuyor mu abi suyu da?
Su kokmaz ki sana.
Efe. Abi ben para, Zula'ya para yatırmaya geldim. Senin inler kartın vardı ya.
İki. Ya bende inan kart yok.
<laughs> Oğlum çocuk sohbet ediyor
Yok mu?
Benim yok.
lan videoda. <laughs>
İki.
Doğal, insanın doğal haliyle şey olur, ünlü olur bir insan.
Bak ya tıkanıyor, Allah çarpsın tıkanıyor bak. Bak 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 hepsini içerin.
İçmiyor. Hepsini içmedin.
Hiç kır.
İç.
Ha.
Kaç oldu lan?
Üç.
Karnım şişiyor.
Son üç tane kaldı.
Hadi. Bundan da bunun gibi daha içeceksin.
Üç tane daha içeceğiz. Tıkanır bak. Dört, beş de tıkanır bak. Ben diyeyim.
Üç.
Şimdi tıkanır bak. Demedi demeyin.
Tıkanmaz. Yok tıkandı galiba aynen.
Tıkandı tıkandı.
Tıkandı.
İç iç abi.
İlk ilk yarasın başıma. <laughs> Şimdi kusacak bak yüzüne.
Şimdi eve gideyim bunu da bir.
Kaç? Üç, dört.
Hı hı.
Abi sen ünlü olursan.
Dört mü oldu?
Hı hı. Akşam böyle bu.
Dur bir, biraz dinlenebilir miyim?
Hayır dinlenme yok, devam.
Yok hayır, dinlenme yok, devam.
Bir sürahi içmedi sonra dua et bak.
Devam ki.
Kaç taneydi?
E, dört oldu, üç tane kaldı. Yok, iki tane kaldı. Ama abi sen ağzına kadar doldurmuyorsun ki.
Evet.
Oğlum ya yok yok bir şey olmaz. Bardak büyük. Geniş.
Tamam küçük alsaydın.
Çay bardağından içmeyeceksin ya iç. Çay bardağından içmiyorum bak iç onu.
Çay bardağından olsaydı ya.
Son bu. Bu son.
Bu son. Tıkandın mı?
Tıkandım tabii. Kaç oldu?
<laughs>
Beş mi oldu? Bu son bardak.
Bunu ağzına kadar doldur.
Ben ikincide tıkanıyorum ha. Ben ikincide tıkanıyorum, çocuk altı tane içiyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ben bir tane de tıkanırım lan.
<laughs> Geri gelecek yukarı doğru onlar.
<laughs> Sonra kusmaya Allah benim gibi limonu şey yaptıktan sonra.
Limonda ne var oğlum?
Ne? Oğlum ben ısırdım lan.
Limon ne var?
Ya.
Bitti. Karnım şişti lan.
Acıyor değil mi karnın?
Kornum.
Al artık bugün su içme dozu doldu. <laughs> Al.
Alıyoruz arkaya.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Eğlenceliydi.
Eğer bu tarz challenge videolarının gelmesi istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Sırayı doluydu, bitirdi sırayı.
Sürahi bitti.
Silahı bitti.
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.